Yeri ve gökleri diyor 6 günde ben yarattım. 6 günde. Şimdi bu 6 gün meselesi çok önemli değerli arkadaşlar. 6 gün. Niye? Müslümanlar derler ki Allah zamandan ve mekandan münezzeh derler. Yani bir gün, bir zaman dilimi kullanıyorsa Allah kendisi için. Ama şimdi biz insanlar için desem bunu bu sefer diyecekler ki o zaman insanlar için. Ben yarattım diyor veya yarattım, evreni yarattım 6 günde. Müslümanlar bir kısmı, tabii bunu çoğu diğer Müslümanların büyük kısmı bilmez. Eğitim düzeyi yüksek olan ve bilimsel gerçeklerden birazcık haberi olan insanlar bunun akıl dışı olduğunu bildikleri için orada diyorlar ki ya o günü siz gün olarak anlamayacaksınız. Ne olarak anlayacağız arkadaş? Evre, devre, dönem olarak anlayacaksınız.
<sighs> Yine geldik dağlar başına. Bizde bir atasözü var öyle der. Şimdi Yakup Deniz burada diyor ki, tabii ki itirazı burada, nasıl Allah Subhanahu Teala yani şu kainatı, şu dünyayı hepsini 6 günde yapıyor. Tabii ki bu 6 günde yaratma, Gafir suresi, kimisi Gafir suresini şey ederek 7 yerde zikri oluyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu Teala'nın yeri gökleri inşa etmesi veya yaratması bunların şeyinde veya başlatması, ben ona hep diyorum başlatması diyorum. Çünkü bunlar anlasınlar diye 6 günde. Şimdi bir kere burada Allah Subhanahu Teala insanlara, yani tüm insanlara diyor ki her şey aşamalıdır. Yani zaten herkes biliyor ki Allah Subhanahu Teala kun feyekun, yani ol dediğinde hemen o anda, yani ol dedi mi oluyor direkt. Ama işte bunu anlatmamız lazım. Allah Subhanahu Teala şu yaratış veya bu inşayı veya bu yani başlatmayı, her şeyi aşamalı diyor. Yani 6 gün dediği, tabii ki çevirenler, şey edenler ne diyorlar? 6 gün. Arapçada da okusanız fi sittete eyyam diyor. Ama bu sittete eyyam demek, yani 6 gün demek. Şimdi size Türkçe dilimizden bir şey söyleyeceğim. Yani artık siz ona göre kıyaslayın. Ne deriz biz hani bizim şeyimizde, dilimizde ne deriz? Şu 2 günlük dünyada Peki yani insan 2 gün mü yaşıyor dünyada? Yani Allah aşkına. Yani bakın bu yalancılar var ya, bunlar ne diyeceğimi bilmiyorum. Şu iki günlük dünyada bunu yapmaya değer mi? Veya iyi insan ol veya ne bileyim işte her ne aklınıza gelirse. Demek istediğim şudur. Yani hayatı biz eğer ister 60, ister 80, ister 20 senelik bir yaşamı eğer 2 güne şey ediyorsak, yani sığdırıyorsak, Arapçada da var öyle bir şey. Eddehru yevman, İmam Ali'nin selamullahi aleyh bir şeyi var. Diyor yaşam veya dünya 2 gündür. Eddehru yevman. Yevmun lek, bir gün senindir ve yevmun aleyk, ve bir günde sana karşıdır. Yani bir gün senin işlerin veya yani bütün şeylerin iyi olur ve bir günde kötü. Yani kötü gün var, iyi gün de var. Ama bunlar işte tutup da bizim Allah hiç razı olmasın bu mealleri yazanlar, tefsirleri yazanlar. Hani yazmışlar ya 6 gün. Yani düşünsenize. Mesele gerçekten 6 günde değil. Allah Subhanahu Teala burada demek istiyor ki her şeyi aşamalı yani biliyor musunuz nasıl? Yani bir mühletle, yani her şey direkt birden olmuyor. Aşamalı oluyor. Yani aşamalı. İlk önce şu devir, sonra bu devir, sonra şu, sonra şu. Yani böyle. Allah Subhanahu Teala burada 6 vermesinin sebebi ne 6 sayı olarak tutmamız lazım ve ne günü gün olarak tutmamız lazım. Çünkü baksanız Arapça dilinde veya herhangi bir dilde baksanız çok var öyle. 2 gün, bu yaşam 2 günlüktür veya ne bileyim yaşadığımız birkaç gün dediğimiz, halbuki 70-80 veya 50 sene yaşamış adam. Yaşadığımız birkaç gün diyor. Demek istediğim şudur. Allah Subhanahu Teala'nın hitap şekli insanlara her daim insanların hani iyiliği için iyiydi. Yani diyor ki sen yaşamında bile kademe kademe. Yani şu etap biter, şu etaba geçersin. Şu etap biter, şu veya şu evren biter, şu evrene geçersin. Böyledir. Ve bunun da doğru olduğunu, bunlar savunduğu işte bilimi onu da destekliyor. Ama bunlar neye şey ediyorlar? Yani bir kere insan yani cahil oldu mu bunlar gibi, yani diyecek bir şey yok artık. Cahil işte bir kere.
Yani cahil olmasa böyle konuşur mu? Allah Subhanahu Teala resmen burada diyor. Her şey zamanıyla değişecek. Bir üstüne, bir üstüne, kademe kademe, kademe kademe. Allah Subhanahu Teala burada dediğini şöyle diyor. Yani diyor ya, bir de çıkmış orada diyor hadis var. Peygamberim Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Bakın o dediği hadisi Tevrat'tan almış. Zaten bunlar Kur'an-ı Kerim'de şöyle yazıyor derler. Ondan sonra Tevrat'a geçerler. Bunlar bakın gerçekten her şey yoksullar bunlar. Diyor Kur'an-ı Kerim'de böyle yazıyor ama Tevrat'ta da böyle yazıyor. Lan Tevrat'ı niçin karıştırıyorsun Kur'an-ı Kerim'e? Ne alakası var Tevrat? Biz bir kere diyor muyuz Tevrat veya İncil değiştirildi? Yani şeyin Allah Subhanahu Teala'nın kitabı olduğuna dair çok şey değiştirdiler, eksilttiler, yırttılar, yaktılar. Yani sayfaları, kelimeleri değiştirdiler. Allah Subhanahu Teala bunları hepsini Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Heh. Yani gelip de Kur'an-ı Kerim'i şey ederken bakın bu yalancının şeyine dikkat edin. Tevrat'ta da yazıyor. Ondan sonra ne diyor? Hadis var diyor. O hadis hani Muhammed'in sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Bakın o hadis bir zayıftır. İki Yahudi hadislerin içindedir. Yani bu hadisler Yahudi hadisler. Muhammed'in sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem söylemediği bir şey. Tabii ki bunları Müslümanlar ama yazdılar. Yazdılar. Neden? Çünkü Beni Umeyye en büyük hedeflerinden birisi Muhammed ve Ali Muhammed'i vurmak idi. Onlar Müslüman değildiler ve onların zamanında yazılan bir şeyler bunlar. Bu dediklerimi hepsini araştırın. Ondan sonra bu böyle yalancıların şeylerini, yalanlarını görürsünüz. Lütfen eklemek istediğiniz veya bir sorunuz olursa yorumlara yazın. Bugünlük bu kadar.